Rüyada bilardo oynayan görmek bir dedikoduyu ortadan kaldıracağına, uzun bir süreden beri özlem duyulan bir kişiye kavuşulacağına, sıkıntıların ve sorunların biteceğine, çok büyük mal ve mülke sahip olunacağına, düşmanların ve rakiplerin çok büyük kıskançlıklar duyacağına ve uzun, sağlıklı ve rahat bir ömür sürüleceğine, mutlu olacağına, zor durumdaki sevdiklerine maddi ve manevi olarak çok büyük destek vereceğine işaret eder. Rüya yorumları sözlüğüne göre rüya sahibi kişinin kendi işlerini yoluna soktuktan sonra yardım isteyen bazı kişilere yardımcı olacağına, atılacak adımlar sayesinde çıkacak olan yeni fırsatların değerlendirilmesi ile çok büyük kazançlar elde edileceğine, bulunduğu mevkide yükseleceğine, sevilen kişilere maddi ve manevi açıdan destek olunacağına, endişelerin biteceğine, birden fazla ortakla iş kurulacağına alamettir. Rüyada bilardo oynayan görmek hastalıkların uzak duracağına, kendisiyle gururlanacağına, evine huzur ve bereketin geleceğine, çok kazançlı adımlar atıp büyük paralar kazanacağına, çok büyük bir mutluluk yaşayarak işlerinin düzeleceğine, ticaret hayatının başarılı ve kazançlı geçeceğine alamet ettiği söylenir. Rüya alimine göre rüyayı gören kişinin sahip olunan imkanların çok iyi kullanılacağına, zor zamanların sona ereceğine, hayırlı bir kişi ile ortaklık kurulacağına ve eğitim konusunda bazı başvurular yapılacağına ve hayati bir konuda karar verileceğine, mesleki başarısını artırmak için var olan yeteneklerini ortaya koyabileceği fırsatları çok iyi değerlendireceğine ve tüm engellerin aşılacağına, huzur dolu bir yaşama sahip olacağına, zarar edeceği bir durumdan başarı kazanacağı bir mevkiye çıkacağına ve kendisine uygun bazı projeler gerçekleştireceğine tabir olunur. Rüyada bilardo oynayan görmek sorunlarını ve zorluklarını aşmayı bileceğine, ettiği çabanın emeğini alacağına, çok büyük çaba göstererek de olsa olumsuz bir durumun uzun bir zaman içinde düzeltileceğine, hayırlı ve helal kazançlar elde edeceğine, sevdiği kişiler ile büyük bir rahatlık yaşayacağına, sergilediği başarılı işler sayesinde insanlardan takdir alacağına, bol şanslı bir döneme girileceğine işaret eder. Rüya yorumuna göre rüya sahibinin başarılı bir şekilde işlerini gerçekleştireceğine, sorunlarının çözümü için yeni yollar arayacağına, her işi severek yapacağına, maddi anlamda güçleneceği kadar manevi anlamda da ağız tadına ve keyfe kavuşacağına, sıkıntılarından kurtulup huzura kavuşacağına, hem maddi hem manevi açıdan verilen destek sayesinde sevilen bir kişinin ağır bir hastalıktan kurtulacağına yorulmaktadır.